Tahditsiz olan bilişin mutlak kulluğu tohumlayabildiğimizle kodlanış ve koklanıştır. Sistemin kültü olan insan mutlaktır ama hakkı olanı dilleyebilir. İyi ki burada bu yoğunlukta hepimiz kelam olup kodlama yapabiliyoruz. Mutlaka ama mutlaka büyük kök kapılarda da bunu yapacağımız kesindir. Bütün kapıları açtığımız gün tüm sahalarda dirilik artacak ama tahditli olanlar da olacak elbette. Bu nedenledir ki tahditli olanların hakikiyetle dinlenişleri mutlaka kontrol kurularak yapılacak. Etki alanımız iyice iyice genişleyecek. Mühim olan dünya insanının kendini dinleyebilmesidir. Eğer dünya insanı kendini dinleyebilirse has olup hologram ötesinde türevleri kodlayabilecek. Doğal dünyanın görevi vardır ve bizler de bu görevi bilerek buradayız. Doğayı hak etmek, üzerinde görev taşıdığımız bu şavkı hakikiyetle dinletmek gerekir. Temel ilim Allah ilmidir ve biz o ilmi kontrollü olarak kodladık. Doğanın göreviydi bu ve biz bu görevi hak ettik, başardık. Değer biçmedik kimseye, değer biçmedik hiçbir çalışana ve dedik ki dünya mutlu olsun. Dünya kürzi siyahlara kaynak olsun. Perde perde açıldı insan. Okuduk. Ama her perdeyi okurken ilmin haliki olup mutlak kurulları kodlayan türevleri de okuduk. İnsanı okuduk. İmparatorluğun ilmi olan o insanı kodladık da tohumladık ama çanın çalmasa, hak tahta varış ve mutlak oluş, bitki, hayvan ve her ana hak ediş öz gerçekliği kodlayacaktı. Asıl dünya öz görevini hak eden dünya ama ölüyü dinlerken de öz görev kodlanması ve kontrolü gerekir. Çörek pişirenler vardır yaşamda. Yaptıkları iş çörek pişirmektir. Ama ilim haliki olmadıklarında ekmek kodlaması yapamazlar. Eğer ilim haliki olsalar ekmek kodlayacaklar ve onlar yaşam kontrolünde hasat olacaklar. Tek insan hakkın kalemini hak edip dinler ama teklik kontrolden çıktığında artık kalem kodları kontrol dışı kayıtlamalarla diller. Değerliler, terk ettiğimiz her şey hepimizin kendi yüreğimizdeki dirilikte meknuz kalır.
Biz her şeyi terk ederiz, öyle mi? Ama iyi bilin ki hiç kimse kendi yoğunluğunda kodladıklarını kendinden ayrı tutamaz. Bizler her şeyi kendi yoğunluğumuzda kodlarız ve koklarız. O bizim kendi lütfi kapımız, kendi rüştü kanıtlanan dilimizle dillenen ilmimizdir. Kimse Allah'ın tahtını Hakk'ın kaleminden ayrı tutamaz. Ama aklın kalemi yoksa Hakk'ın siyahlığında şavkı da olmaz ocağın. De ki dünya ölüler diyarıdır. Yeşil mor demeyiz, ölüyü diller dinler ve diriliriz. Ama orada bizim dirilişimiz yarınların dile inişi ve dirilişidir. Kim Allah'ın tahtıyım derse o son sözü söyleyendir. Son sözü söylemek de Hakk'ın kalemine halik olup varmakla olur. Sevgililer, reşit bir dünya istiyoruz. Her insanın halik olabileceği reşit dünya. Ama insan sağa sola bakıp da ben her şeyde varım diyerek kendini dinlerse ama gördüğünün hak ettiği olduğunu sanırsa o coğrafyada onun ölü olduğu bilinir. Ama biri de derse ki ben her anım sağ, sol, ön, arka her şey benim ilmimdir. O bütün kökleriyle türevleri tohumlayacak göz olur ve her anı izler ve sessizce diller. Pat lekeye pat yaşama der birileri. Netice şu, sen anda orada, anda burada olabilirsin ama yoksa ilmin lekeli kalırsın. Peki canlar, pat dedim, pat, pat, pat. P nedir? Perde. A, alemlerin ilmi olan Allah tahtı. T, tahdissizlik. İşte bir kelime size ilim olup indiği zaman o kelimeyi hak edebilmek için o kelimeyi kodlamanız gerekir. Size bir kelime hak teknikle indirildiği zaman siz o teknolojik kodlamalarla kendi yarınlarınızı kayıtlayacaksınız. Bu sizin için anahtar rol oynar. Bunu iyi anlayın. Size olmayan bir kelimedir o. Hiç kimse bu kelimeyi kendi dürümleriyle dinlememiştir. Ama o kelime size indirildi. İyi bilin, iyi anlayın ki o kelime anahtar bir sestir. Ve sizin kendi dilinizde, kendi diriliğinizde düren ve dürdüren olur o.
Örtüyü açarsınız, yolu kodlarsınız ve sessiz sahalara ses olup dinletirsiniz o yaşamı. İşte orada siz Hakk'ın kalemisiniz. Bugün burada bu bilgileri size vermek istedim. Herkes hayrın tahtında kelam olma imkanına sahip midir? Hak ettiği anda olacaktır elbet ama hak olabilmesi için de tohum ekmesi gerekir. İşte bu tür kelimeler birer tohum misali Hakk'ın kalemine iner ve Hakk'ın kapısını kodlayarak herkesin kendi yoğunluğunu oluşturmasını sağlar. Arzın görevi vardır. Ama arşa kodlanmak değildir o görev. Aklın sırrını dinlemek ve arşı kayıtlamaktır. Hani deriz ya, eril dişil kavramlarda kodlanış. Eril arzın gücüdür ki biz ona Hana deriz. Ama arşı kodlayan da Hana'dır. Hana arşı kodlar ve herkesin kelamı olur. Ve ona da Hena deriz biz.